Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Yine bir tarla gezisi videosuyla birlikteyiz. Etrafı bir kolaçan ediyoruz. Etrafı gezeceğiz. Videomuz çok güzel olacak. Beraber geziyoruz. Her şey hakkında konuşacağız. Çok rüzgar var burada. Domatesin içindeyiz. Biberimiz var bu tarafta, kapyalar. Yine bir pazar günü yoğun bir trafik olacak bugün yine. Bu neydi? Gülpembe miydi?
Yok, burası kamyonda aşağı
Ha, Gül, Gülçin aşağıdaydı.
Para ora. Yok
Bu bizden aldığınız fide değil mi?
Ya sizden aldığım şey de tarlada istemiş.
Birader bizim fidelerimiz bizim fidelerimiz okunmuş okunmuş, onu demek istiyoruz ya.
Yok, onun için demiyor. Fidemiz iyi demek istemiyor.
<laughs> Bak maşallah ya, şu şu tutkunu görüyor musunuz ya?
Tarla istemiş ya. Siz nereye geldiniz?
Allah Allah, Allah'ım esirgesin ya. İçi, dışı, her tarafı full.
Fide çok iyi.
Şimdi şeyde gözükmüyor ya. Kamerada gözükmüyor ya. Hani lan bunlar neyi gösteriyor diyecekler. Bakınız arkadaşlar, şöyle yakından bir çekelim.
Hangi tepki alsam ben kapat kapat. on dört ton mal var burada ya.
Allah yedireceğini versin birader ya. Rakam koyma.
Rakam koymaktan nefret ediyorum.
Neyi var bu?
Sen her gün anlatıyor. Şöyle güzel böyle iyi.
Ne acı mı? Yok ben acı hoşuma gitmiyor. Acı çok farklı bir tadı ya.
Yalan etme.
Hayır ya, ben bileyim ben. Ya yiyince ma çalıştı ya.
Ali hani konteyneri buraya getirecektin ya?
Getirdik daha.
Konteynere getiriyoruz. Hazır aşağıda dururken siz gelmiyorsunuz. Yukarı çıkarsak iş yani.
Yok, burası güzel ya. Serin olur.
Ora yol otoban.
Şurayı da bıraktık artık.
Konteyner içinde de bırak. Burası sonradan dikiler.
Yok, burası sonradan ekildi ya. Bir hafta oldu.
Tamam gene maşallah.
Biraz sonra göstereyim.
Antep acı dolması. Geçenki videoda da gelmiştik buraya. Bak hele yukarısı daha güzel ha.
Hangi yukarı?
Şu yukarı çıktıkça güzelleşiyor, onu demek istiyorum. Niye biber bu kadar sarı?
Çalışma
Buna bir demir ver.
Güzel oluyor.
Ya burada suluk yok ha böyle.
Lan bunun altı bomboş lan. Bu niye böyle?
Yeşilsen demek ki.
Olmuş lan. Allah Allah.
Olmaz.
Ali yapraktan demir, bir de şey mangan.
Kombi versek direkt.
Direkt kombi versen de olur.
Öyle yapacağız. Mangan var ya.
Ya meyvelerden
İlk meyveleri gördük. Hani bunların ilk döllerini şey yapacaktınız, alacaktınız. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, boş gezmeye gene size bir konuda bilgi verelim. Şu gördüğünüz alternaria. Alternaria bakteriyel bir hastalıktır. Şöyle taşa su atarsınız ya, etrafında haleler oluşur ya. Eğer yaprakta bir leke varsa, etrafında da böyle hale varsa alternariadır. Burada da bakteriyel leke var. Bu alternaria değil. Şimdi orada gördüğümüz alternaryaydı. Bu bakteriyel leke. Bakteriyel leke ile alternaria arasındaki fark, bunda lekeler şekilsiz oluyor. Onda biraz daha yuvarlığa yakın ama e, onun etrafında haleler olur. Böyle e, lekenin etrafında, nasıl anlatayım? Aynı demin anlattığım gibi suya taş atarsınız da öyle haleler olur ya. Onun gibi haleler olur. Bu da normal bakteriyel leke. Bakteriyel lekede ne yapılır? Gördüğünüz anda hemen ilaçlamaya geçilir çünkü bulaşıcı bir hastalıktır. Bunun derdi bakır. Bakır vererek bunu çözüyoruz. Neydi şeyi? Xanthomonas campestris Latincesi. Bakırı da verirken kaliteli bakır verin. Normal bakırlar, toz bakırlar pek çok şeyse, hastalık çok ciddiyse pek çare etmiyor. Sıvı bakırlar. Sıvı bakırların içinde de en sevdiğim bakırı söyleyeyim size. Syngenta'nın Kuprakol'u var. Ama esas Syngenta'nın daha güzel bir bakırı var, onu bulamıyoruz. Hagax. H A G A X. Bu bakır bana göre dünyanın en iyi bakırı. Bana göre. Onu attığınız zaman hastalık namına bir şey kalmaz. Kuprakol da aynı kalitede ama Hagax daha iyi. Yalnız bakırı atarken bunun içine dezenfektan katabilirsiniz. Ee, Peras gibi ya da Sporekil var Nufarm'ın. İkisini beraber kullandığınız zaman muazzam etki gösteriyor. Ali,
Ne yere çay.
Ali, bakır atman lazım canım.
Atarız. Nasıl atacağız?
Şeyden,
Zafer motoru bende değil mi?
yapraktan. Ama her tarafına değ- değecek ha. Bakır, sistemik bakır diye bir şey yoktur ha. Burası da geç ekildiği için zayıf.
Ya orada buradan daha güzel ya.
Arada bir hafta nasıl yapıyoruz?
Hani bu şey bakteriyel her yerde var ha. Orada da var bak. Bak şurada da var. Ve yeni başlamış ve yoğun bir şekilde hızlı gidiyor.
Hemen Nuri o Emine'ye bir söyle de çay suyu koyuversin. Misafirler gelmiş. Emine'ye söyle çay suyu koysun diyorlar. Yani. Beş dakika koyuyor.
Ağanın misafirleri gelmişti.
Ağrı misal. Şu orada aynı değil mi hastalık? O motor mu depelemiş?
Şey Emre, Kuprakol, Sporekil, Nufarm'ın.
Kavraya bak ya Kemal abi.
Besleme mi?
Diye yok yok, o hastalık için yayılır ha.
Emre şuraya motor mu depelemiş?
Bakır girmeyek mi? Basır çözmez mi?
Master Cop da çözer ama sen şeyi al ya, Kuprakol al ya.
Şuraya Ali bak hele göreyim bak. Ne dayı?
Ondan Master Cop biraz ağır geliyor, bitkiyi çok sarsıyor.
Şu altın gözündeki bak hele oraya motor mu depelemiş? Hastalık.
Kuprakol o kadar değil.
Orada fide yok ya.
Bu tarafında bu şu.
Ya şu işte baksana, daha yeni başlamış ha.
İleri git ileri Kemal abi bak ileri gitsene.
Hmm.
Nerede?
Git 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 git. Ha ha orası.
Tamam işte hep şey.
Orası çok yoğunmuş ya.
Ya geçen sene bizim biberde de oldu ya.
He. Perişan etti bizi.
Bir de çok hızlı ilerler bu. Bugünlerde de hava nemli.
Havalara bayılır.
Hava nemli. Hemen atılması lazım. Şu atı duman etmiş bak.
Yani neye bakıyorsun bu tarlaya girmiş gelmiş ya?
Bir tane yaprak.
Ne yenisi ya? Bu en az bir haftalık dört beş gün.
Bir tane yaprak da. Bu.
Yok ki ya. Alt yapı. Mahsul neye gelmişsin? Ben anlamıyorum arkadaş. Gezmeye gel. Hayır. Ya yok.
Burada çokmuş ya.
He?
Burada çok. Bak hele kapyayı da bir tur atak ya. Kapyada bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Bu standart değil mi?
Yo.
Allah Allah.
Hibrit.
Hibritte bunu kolay kolay yapmaması lazım ya. Çok keyifli geldik ama hastalığı görünce biraz modumuz düştü arkadaşlar. Neyse iyi ki ne de geldik, en azından hastalığı gördük. Dur.
İşine geldi diyor.
Signum baba.
Ya adam sana isim veriyor. Sen ne yapacaksın?
Ya Signum, Signum o işi çözme işte Signum'muş ya.
Be. Signum baba.
Signum diyor.
Oğlum kamera bir şöyle.
Niye izledin mi?
Yo ben.
Bunlar diyor yani değil mi? O da gidip beni törpüyor avına mı koyacak?
Hiç.
Sigara ver be.
Eyvallah.
Dayı ilacım ben. Bu şakaya gelmez.
Yo, domatesi falan da atacağım.
Ona, ona şey ciddi diyorum ha. Dört günde tarlanın her tarafını kaplar.
Şakaya gelmez ha. Milli çok çok. Biberde biz çok biber, domates bunlar çok önemli.
Geliyor dayı, hepsine geliyor. Hepsine.
Kavun. Özellikle kavun var ya, bir başlasın üç günde duman ediyor, talan ediyor.
Elle mi attıraksak? Ne yapalım? Güzel yıkat.
Ya elim beni bilmem işte at.
Şimdi bakır sistemik olmadığı için bakır şey yapıyor. Değdi.
Sistemik bakır var ya, okey diye bir nanoteknoloji.
Ya yok ya, nano manosu yok. Hepsi sistemik değil. Bakır sistemik olmaz zaten ya.
Bende var ha onun ya.
Öyle diyorlar ya.
Dayı daha geçtim sana.
Şimdi kapyalara geldik. Kapyada yol kenarından yürürken bir şey görmedik ama
Yok bak.
ya beni çekiyor şerefime ya. Aynısını buna da atın be. Bunda çok daha yeni başlangıç var.
Virüs değil mi? Bak hele.
Şu
Virüs ya.
ne diyorlar buna? Patates ye virüsü.
Spotted mildew.
Ya kara şimşek diyoruz ya. O da tür değil. Olur ya, tekleme bir şey olmaz. Şimdi şunu size nasıl göstereceğim? Ya da şöyle mi göstereyim? Bu GoPro da netlemiyor. Mahsul iyi geçse bir tane iPhone alak da böyle net göstersin ya.
Toprak kalkar diyor. Toprak nasıl kalkacak ya? Ha?
He?
Toprak kalkar ya.
Ah. Emre buralarda da yeni yeni başlıyor ha, bilgin olsun.
Recep dayı.
Ya zaten şeyde Haziran'ın onu gördün mü bu hastalık kendi kendine bitiyor da. Hava sıcaklığının yirmi beş otuz derece arası olduğu, nemin yüksek olduğu seksen şey sekseni geçtiğinde bu bakteriyel daha azar.
Buradan bakınca çeşit nasıl belli oluyor ya? Farklı çeşit.
Bura güzel ya. Buranın bir şey yok. Bura çok fazla.
Fazla geliyor, çekik suyu da sevmiyor demiyor.
Yok ama bak şu ortada böyle görüyorum bir oymak böyle boydan boya yeşil.
E tam çeşitler işte onlar.
Çeşit farklı.
Farklı çeşit.
Deneme çeşitlerinin olduğu yer.
Deneme çeşitler boydan boya mı gidiyor?
Ee, nasıl belli oluyor değil mi?
Belli oluyor tabii ya. Şimdi birazdan şeylere bakacağız.
Çeşitli özelliği bunun sadece.
Bu Seyhun, Semerkant, Çita, Mita hepsi var diye yan yana. Onları bir görelim. Virüs. Şeyleri geçtik mi?
Yok ileride işte.
Şimdi şurada bizim Şampiyonlar Ligi vardı. Onlara bakacağız. Yok şeye geçmeyeceğim, öbür tarafa geçmeyeceğim ya. Semerkant arkadaşlar. Her zamanki gibi deste başı. Bu neydi? Çita biraz sarı.
Telefon.
Seyhun siyah. Seyhun'un yaprakları aynı şeyin yaprağına benziyor biraz ha.
Telefona.
Jeleponu.
Telefona.
Jelepona benziyor. Şimdi siyah yapraklı olanlar haşereye karşı dayanıklı. Bu da nefer de arkadaşlar. Nefer de çok güzel bir çeşit. Şimdi bu açık ekim tabi. İlk meyveler kendini göstermeye başladı. Yani yemeklik biberimiz şu anda çıktı.
Bir tane hastalık var mı buradaki çeşitlerde?
Subay. Subay da güzelmiş. Barça zayıf kaldı. Bu bariyer de çok güzel bir çeşide benziyor ha.
Ege'de ki.
Bariyerin meyvesi yassı değil, yuvarlak ve koyu renkli.
Güzel. Ağır. Ağır bir uçar.
Bakın. İlk kapya bir iki üç loplu. Tam sanayinin istediği. Şimdi böyle görüyorsunuz, üç loplu dediğimiz olay bu. Eğer şu olmasa, şu üstteki ikili olsa sanayilik bunu pek tutmaz.
He? Anlamadım. Dönmüş olabilir. Sıralardan şey yapıyor. Son sıralara geliyor. Geçti. Evet, çok kuvvetli ama.
Eyvah.
Ya yapma bana bunu ya. Çıkmış mı kırılmış mı?
Kırıldı be. Çıktı mı? Kırıldı.
Çıktı mı kırıldı mı?
İyi olmuş. İleride de en azından yapmaya geldim orada görürsün.
Maşın attığı yerlere bakın ya. İnsan kudurur ya. bir lira bir lira tanesi onun.
Şimdi sayemde burada şey var diye, kırık var diye gelip kontrol edecek. Yoksa kontrol etmeyecek. Buralarda denemeler değil mi?
Deneme ya.
Bak şu çeşit çok güzel. Bu çeşit çok güzel. Ama hepsi akraba.
Büyük lira.
Aynı firmanın olduğu için dolayısıyla akraba olurlar.
Burası pembe. Bunlara böyle uzakta görünüyor. Biber sarı mı görünüyor buradan? Buradan bak.
Biberde sarılık var.
Buradan bakınca.
Oradan değil, şu hat iyi ama genel olarak bir sarılık var mesela.
Hatlar arası fark ediyor.
Damlama buna daha yakındır muhtemelen. Hatta tam aksine uzak mıymış? Bilmiyorum ama sarı mesela.
Evet işte diyorum ya şeyden diyorum.
Mesela şu da sarı değil. Ama bir kombi verdiğin zaman hepsini toparlar.
Hmm.
Yani şu şu renk biberde iyi bir renk değil bak. Sana bir göstereyim. Şu renk. Ondan sonra şu renk bak. Böyle yakına gidelim. Bu renk güzel bir renk değil. Biberin çalışması durduğu zaman virüs hastalık tepesine çöküyor. Bir de nitratı fazla verdiğin zaman çok hızlı gidiyor ya. Yapraklar taze geliyor. Orada da hastalık yine başına çöküyor. Bak geçen sefer dedim şeyleri, patlıcanları çekemedik. Bu sefere nasipmiş. Bu Poyraz mıydı? Poyraz arkadaşlar Urfa işi. Ben de Urfalıyım, tam bana göre ekmişler bunu. Kebaplık. Poyraz'ı ben şeyde de gördüm ya. Şeyde neydi o köyün adı?
Seni çekmiştin geçen sene.
Bir videosunu yapmıştım ya. O adam da çok memnundu. Her sene ekiyordu. Şimdi işte iPhone'umuz olsaydı buradan suyu yakınlaştırırdık.
Göremedim ama babayı. Ya parayla tutup getirdikleri ya. Yoksa a, bizim orada sevişen her türlü bizim orada sevişeni mi aran, öpüşeni mi aran her türlü adam vardı ya.
De devam et. Ne?
Koskocaman AK Parti ya.
Neyden bahsediyorsun ya?
Partiden bahsediyorum.
Birader bizim kanalımızda siyaset işi yok. Dün Tayyip Baba şeye geldi. Adana'ya geldi. Ee, altı yüz elli tane saymışlar otobüs geldi. altı yüz kırk beş tane biri saymış.
Doğrudur.
Yurdumuzun çeşitli bölgelerinde o kadar hayranı var ki Samsun'dan tutun Edirne'ye, Edirne'den tutun Van'a, Van'dan tutun İzmir'e.
Erzurum'dan Kars'a diyor. Yok, Erzurum'dan Kars'a ne?
Edirne'den Edirne'den Kars'a.
Edirne'den Kars'a. yedi yüz seksen bin kilometrelik kare alanın her yerinden.
Her yerden misafirler vardı. Adana tıklım tıklımdı, bu yoldan gidemedik zaten. Bu yol stadyuma çıkıyor. Stadyumun orası full kapalıydı. Ta dolandık otuz kilometre öbür taraftan Adana'ya gidebildik. Akşam saat onda eve vardık. Çayımız da oluyor. Bir çay içecek burada. Ee, bugünkü videomuzu burada durdurayım. Yeter artık ya. Bayağı uza, uzun oldu.
Bugün de pazar, dediğim gibi trafik yoğun olacak. Şu anda saat on civarı. Hele iki falan oldu mu buradan geçilmiyor neredeyse. Burada çilek bahçesine gidiyorlar. Orada kendin topla, kendin ye. Ondan sonra getir götür evine götür. Öyle bir kampanya varmış. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.